Hani erken inerdi karanlık, hani yağmur yağardı inceden, hani okuldan, işten dönerken ışıklar yanardı evlerde. Eskidendi, çok eskiden. Hani ay herkese gülümserken, mevsimler kimseyi dinlemezken, hani çocuklar gibi zaman nedir bilmezken, eskidendi, çok eskiden. Hani hepimiz arkadaşken, hani oyunlar tükenmemişken, henüz kimse bize ihanet etmemiş, biz kimseyi aldatmamışken.
Where do you go
Eskiden de, çok eskiden.
when you got nowhere to grow?
Hani şarkılar bizi bu kadar incitmezken, hani kör kütük sarhoşken gençliğimizden, daha biz kimseye küsmemiş, daha kimse ölmemişken, eskiden de, çok eskiden.
What do you see? What do you see?
Şimdi ay, usul, yıldızlar eski, hatıralar gökyüzü gibi gitmiyor üstümüzden. Geçen geçti. Geceyi söndür kalbim. Geceyi söndür kalbim. Geceler de gençlik gibi eskidendi. Şimdi uykusuzluk vakti.